Ya şimdi başımıza gelene bak. Dışarıda deli gibi yağmur yağıyor ve ben motorlayım. Hadi motorla olmamı geçtim. Bir de üstüne yanımda bilgisayarı getirdim. Nasıl gideceksek? Şimdi ona bir çözüm bulacağız. Şöyle poşetler var. Bunları geçireceğiz bilgisayarı. Girer mi? Girer ya. Oo, fazlasıyla girer. Tamam. Düşmediğimiz sürece sıkıntı yok. Mis gibi. Bunu açacağız. Bunu da tersten yapacağız. Hazırlandıktan sonra görüşmek üzere. Bye. Yani biz de hazırız. Ama şansıma yağmur birazcık dinmiş. Birazcık değil, bayağı dinmiş. Neyse, kaska geçelim. Sanki Rabbim zor durumu görmüş gibi demiş ki Mikail'e birazcık yağmuru kes, evine gitsin ıslanmadan. Gerçi yine ıslanacağız da. Oğlum hep ıslandım. Aga bu havada sürmek de ayrı bir zevkli ya. Dedi ki artık dedi evine yaklaştın dedi. Başlatıyorum yağmuru dedi. Allah'ım şükür sapasağlam geldim.